Nilüfer Belediyesi'nin kütüphanelerde bu yıl üçüncüsünü düzenlediği Annemle Biz Kütüphanedeyiz etkinliğine katılan çocuk ve anneleri sertifika aldı. Başkan Mustafa Bozbey çocuklarla birlikte kitap okudu.
Kaldırıp cevabını vereceğiz ama dinliyor musunuz? Gözle görülmez.
Nilüfer Belediyesi'nin bu yıl üçüncüsünü düzenlediği Bu Yaz Annemle Kütüphanedeyiz etkinliği sona erdi.
Çok güzel. Eve gidince mesela biz şunu yaptık, biz bunu yaptık anneciğim, boyama yaptım, ben güzel boyadım, arkadaşım güzel boyamadı falan gibilerinde. Güzeldi yani.
İyi etkiliyor. Yani bazı şeyleri okuma yazması yok ama şimdi resimlerine bakarak kitap kendi daha çözebiliyor konunun ne olduğunu.
Üçevler Kütüphanesi'nde düzenlenen etkinliğin sertifika törenine katılan Başkan Mustafa Bozbey, çocuklara Minik Ayı Vado'nun Canı Sıkılıyor adlı kitabı okudu.
Sevgili dostu Dadu seyahate çıkmıştı.
beş altı yaş grubu çocukların ilgiyle dinlediği hikayenin ardından Başkan Bozbey çocukların anneleriyle birlikte kütüphaneye gelmelerinin önemine vurgu yaptı.
Kitaplarla onların bilgi dağarcığını genişlemesi, masallarla, hikayelerle onların geleceğe hazırlanması bizim için çok önemli. Anneler de bu vesileyle hem onların nasıl yetiştirileceğini öğreniyorlar. Aynı zamanda da buradan almış oldukları bu kitapları akşamları ya da evde uygun zamanlarda çocuklarına kendileri okuyarak çocuklarının gelişimine katkı sağlıyorlar.
dört hafta süren etkinliğe Görükle, Üçevler, Balat, Ahmet Yesevi ve Gümüştepe semtlerindeki kütüphanelerde katılan kırk beş anne ve elli iki çocuğa sertifikaları verildi.
Çok teşekkür ederim.